Yavuz.
Ben bir palyaço makyajı istiyorum. Dudaklar koyu kırmızı ve bol gülüşlü. Gözlerin etrafı beyaz. Şu sol gözün şurasına da iki damla gözyaşı istiyorum. Neden istiyorum? Bu gülümsemenin altındaki hüznü çıkaralım.
Ya Yavuz, sen artık benim her geldiğim yere gelmekten vazgeçsen. Hani bıraksana artık benim peşimi.
Hı.
Nasıl olur?
Hı.
Yandım ya.
Yani her şey seninle alakalı değil mi şu dünyada yani? Senin etrafında dönüyor değil mi? Ben şu anda çalışıyorum burada ve Ehmem'in peşindeyim.
Ahmenim.
Hı hı.
Anladım. Neyin peşindesiniz acaba?
Hiçbir şeyin peşinde değiliz. Arkadaşlarımla Ehmem'imizin peşindeyiz dediğim gibi. Hem her sözcüğüne inanmalı bir palyaçonun. Bir palyaço neden yalan söylesin ki?
Hı.
Hı hı.
Neyse.
Şimdi sen bu hareketinle benim gözümü mü boyamaya çalışıyorsun?
Dedi mi gerçekten adam?
Dedi, duydum, yemin ediyorum duydum.
Allah kahretsin ya.
Continue.